Demek asker falan değilsiniz öyle mi?
Kapat lan çeneni.
Konuşma lan konuşma.
Merak etmeyin. Bunu onlara söyleyecek kadar salak değilim. Önce hanginizden başlamalıyım ona karar veremedim. Sen mi? Sen mi? Sen mi? Sen mi? O piti piti, karamela sepeti.
Tövbe yarabbim. Lan kes sesini, ne yiyeceksen ye.
Aa, ama yüzbaşı sen hiç eğlenmiyorsun. Şöyle son saniyelerinin bir tadını çıkar istersen.
Hı. Sen eğlence istiyorsan çöz benim elimi. Göstereyim sana eğlence nasıl oluyor.
Hmm. Tamam. Önce senden başlayacağım. Ne de olsa tim komutanısın. Yüzbaşı.
Aynen öyle. Aynen. Hadi.
Ne oldu?
Bu adamlar Türk asker.
Türk askeri mi? Hiç sanmıyorum.
Kimliklerini netleştirmek için ufak bir araştırma yaptırdım. Ve bu adamlar Türk Özel Kuvvetlerinden yüzbaşı hem de. Bunu biliyor muydun?
Hayır tabii ki. Bu adamlar benim evime kadar girip beni öldürmeye kalktılar. Ayrıca sizin de çok önemli üç müttefikinizi öldürdüler.
Bilmiyordun yani Türk askeri olduğunu.
Türk askerim. Biz mi? Yörük. Bak ne diyor ya, askermişiz biz.
Mümkün değil ya ben askere bile gidemedim, bir çürük aldım ben.
Hı.
Kiloluydum o dönem biraz. Çok yiyordum. Almadılar yani. Türk askeri falan değiliz biz ya. Tamam babalar, demin salladım sana. Yani çalgı değiliz biz. Arkadaş şoför, ben işportacıyım. Dolmuş çekiyor Kızılay Yıldız.
Aynen. Vallahi bak yüzbaşı keklemişler seni, işletmişler yani. Yanlış bilgi.
Hiç sanmıyorum.
Bakın gördünüz işte. Kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Asker falan değillermiş.
Melik, belgeleri elimde. Bu adamlar Türk Özel Kuvvetleri'nde yüzbaşı hem de. Türk Özel Kuvvetleri. Hangi görevle gönderdiniz burada? Burada bulunma amacınız ne?
Soruma cevap verin. Burada neden gönderdiniz?
Ben yol açıyorum, arkadaş da asfalt döşüyor.
Ya bak baba, vallahi özel özel değiliz biz. Asker de değiliz, bir şey değiliz yani. Gerçekten kandırmışlar seni ya. Yalan onlar.
Anlaşıldı. Konuşmayacaksınız.
Tamam işte. Öldürelim gitsin. Türk askeri olmaları ne fark eder ki? Bu adamlar sizin müttefikleriniz dışında askerlerinizi de öldürdüler.
Doğru söylüyorsun.
O zaman ne duruyoruz? Burada işlerini bitirelim.
Buna tek başıma karar vermem. Konuşmam gereken yerler var. Sabır ol. Sabır ol dedim.
İt ite it kuyruğuna ya. Yemin ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.